İnnemel mu'minûne ellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâhi ulâike humus sâdikûne. Müminler ancak Allah'a ve onun Resulüne iman eden, sonra iman edilecek konularda şüphe etmeyen ve malları ve canları ile Allah yolunda cihad edenlerdir. İşte onlar, yani Allah'a ve onun Resulüne iman eden, sonra iman edilecek şüphelerde, konularda şüphe duymayan ve malları ve canları ile Allah yolunda cihad edenler var ya, onlar doğru söz, doğru yolda olanların ta kendileridirler. Kul etuallimûnallâhe bidînikum vallâhu ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ardı vallâhu bi kulli şeyin alîm. De ki Allah, siz, siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Oysa ki Allah, halbuki Allah gökte olan şeyleri de yeryüzünde olan şeyleri de bilir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir.